Evet, herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Melodi, Serkan da kamera arkasında. Kanalımıza hemen abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Ve geçelim. Kumtel'in Airfryer'ını açıyoruz bugün. Dijital ekranları Airfryer'ıymış. Ben de sizlerle açacağım. Ben de sizlerle ilk defa Kumtel'in Airfryer'ını deneyimleyeceğim. Biraz böyle baktım özelliklerine. Takıldığım yer olursa aslında Airfryer'ımızın asıl sahibi arkadaşımız kamera arkasından bana birazcık belki destek olmak ister. Sevgili Mert.
Dış ses. <laughs>
Aynen, aynen dış ses. O zaman yavaş yavaş açalım bakalım. Şimdi öncelikle içinden neler çıkıyor? Zaten kullanma kılavuzu. Kullanma mı dedim, kullanma mı dedim, kullanma.
Fark etmez.
Anladınız siz. Bir adet köpük.
Burası.
Poşet, şeysi.
Tavşan mavşan çıkacak diye korktum bir an o kadar açınca.
<laughs> Muz veya salata çıkmadığı sürece sıkıntı yok. <laughs> Evet, işte cihazımızın kendisi de burada. Aa, bir şey söyleyeceğim, işte şu çok güzel bir özellik. Kıskandım şu an. Hemen gösteriyorum neye güzel dediğimi. Hemen cihazın arkasında kablo sarmak için şurada bir yeri var. Kabloyu buraya böyle sarıyorsun. Şöyle yandan da göstereyim. Bunu şimdi elektronik cihazların çoğunda böyle bir özellik olmadığı için bunu Trendyol'da ekstra o aparatları taneyle satıyorlar. Ve bayağı da pahalı satıyorlar yani. Bunu Kumtel'in kendisinden eklemiş olması bana hemen şu an artı bir puan yazdırdı. Seninkinde yok mu? Yok. Bugün aynı zamanda denemiş de olacağız. Patates kızartması yapalım dedik. Şuradan galiba ileri iterek değil mi? Ha, önce şeyleri.
Yok, önce direkt çekiyorsun, çıkıyor.
Öyle mi? Dur, yandan bantları var da. Ama ileri doğru gösteriyor.
Yok yok, direkt çekiyoruz.
Ha, direkt çekiyorum. Ha evet. Tamam, direkt çekerek açtım. Şuradan bandını çıkardım. Şimdi buradan mı? Ne için bu? İleri doğru itmek.
Şöyle onu ileriye
Kilit galiba.
itip bastırdığında yukarı kalkıyor olması lazım. İleriye itip kapağını bastırınca yukarıya doğru.
Bastırılmıyor mu? Ha, şuradan mı?
Aha, aynen öyle.
Evet, güzel, tamam. Şuradaki aparatı ileriye doğru itip şurada basmak için bir düğmesi var. Oraya bastırdığımızda çıkıyormuş.
O ayrılıyor. O öndeki kırmızı bir tane daha tuşu var orada.
Evet, kilit üzerinde ibaresi var.
O kırmızı olanı da ona basıp şeyden ayırabiliyorsun kolçağına. Makineye atabilmek için.
Ha.
O da ayrılıyor misal. Onu da tutup aynen kendine doğru çekeceksin, ayrılacak.
Şunu deneyeyim mi?
Yukarıya doğru değil de kendine doğru.
Ha. Ama kilit şeysi bu.
Hayır, onu çek. Kırmızıya basılı tut içine.
Tamam.
Basılı tutup şu şekilde.
Ama bak kırmızı kilit işareti var. Demek bence o değil.
Şöyle ayır.
Oymuş. <laughs>
Aynen öyle.
Oymuş.
Güzel.
Güzel. Peki bu makineye girmiyor mu?
O da makineye giriyor aslında.
Bu da makineye giriyor.
O da makineye giriyor.
Bu da makine.
O da makineye giriyor. Hepsi makinede yıkanabiliyor.
Güzel. Ha, iyi, güzel. Valla bizler için makinede yıkanabilen şeyler çok önemli.
Aynen. Ha, çoğu zaman kolçak temiz olduğu için onu atmaya gerek duyulmuyor yani.
Tabii.
Aynen.
Onun yerine hani burası yıpranmasın diye diğer yerler makineye atılabilir. Güzel. Ah, ne zahmetlisin be. Ben böyle şeylere gelemeyebilirim. Yukarıda bir tel hazne şeyi var, yeri var. Aynı Philips'teki gibi. Burada da özelliklerini söylüyor. Buz çözmesi varmış. 6 dakikada 80 derece. Patates kızartması 15 dakikada 180 derece. Chicken wings, chicken wings, chicken wings. Öyle bir şarkı var ya. Evet. Tavuk kanatları 15 dakikada 180 derecede. Kırmızı et var. Karides var. Balık yapıyor. Kek yapıyor ve kurutma yapıyormuş. Et, işte meyve, sebze kurutma özelliği de varmış.
4 saat.
Evet, 4 saatte kurutuyor 70 derecede. Okey. O zaman bence bir patates kızartması deneyelim. Bir patates kızartması yapalım. Makineyi de görmüş olalım.
Evet, öncesinde bir ilk boş çalıştıralım, bir deneyelim.
Tamam.
Şimdi buradan programlar var.
Hı hı.
Şurada tek tek üsttekilerin aynıları yanıp sönüyor. İşte ettir, işte ne bileyim balıktır vesairedir, kektir.
Hı hı. Programlar arası geçişi buraya basarak.
Bu programlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Bu programlar içerisinde en yüksek derece 200 derece. 200 derecelik bir şey ayarladığımızda bu normalde et ayarında olduğu için 9 dakika pişiriyor. Bunda start'a basıyoruz ama atıyorum et zor pişecek bir şeyse ilk 1 dakikayı kendisi makineyi ısıtmak için çalıştırıyor. Sonrasında burada şu ayar tuşunda saat ve dakika ayarını istediğimiz kadar arttırıp azaltabiliyoruz.
Ya da program seçmeden manuel de yapabiliriz.
Biz manuelde yapabiliyoruz. Aynen öyle. Ama bir program seçilip öyle ayarlanabiliyor. Onu da en yüksek program 200 derecesi seçip öyle yapıyoruz. Mesela bir 2 dakika boş çalıştıralım, hem bir içinde bir havası dönsün hem bir kokusu varsa atsın diye.
Hı hı.
Şu an çalıştırdık.
Tamam, ön çalıştırma yapıyoruz.
Zaten o 2 dakika ayarladığımız için bir dakika içerisinde add yani ekleyin yazacak. Ürün ekleyine geçmiş olacak.
Okey.
Önce bir dakika boşta çalıştırıyor kendisini.
Tamamdır.
Evet. Add yazısı çıktı. Yani ekleyin diyor İngilizce.
Sonra bunu çekiyoruz. Ürünün içine ekliyoruz.
Hı hı.
O dakikayı ekledikten sonra başlatıyor.
Aa, anladım. Şimdi bak ufak bir koku geldi.
Kapattığımızda aynen ufak bir plastik kokusu. 2 dakika ayarladık. 2 dakikalık süre başlıyor. 2 dakika boyunca bir ısınsın.
Tamam, okey.
Kokusunu atmış olsun.
Evet, şimdi ilk ısıtmasını da yaptık. Hatta adil olsun diye Philips'in de ısıtmasını yaptık. İkisinde patates kızartması deneyeceğiz. Hem Kumtel'i ilk defa deneyimlemiş olacağız bir şey pişirmekte, hem de ikisini karşılaştırmış olacağız. Şincük. Aa, şimdi bunu tutmam lazım elde. Evet. Bunu şuraya dokunamıyorum değil mi? Şöyle koyacağım. Dur bakayım. Ay korktum. Korktum.
Ocağın üstüne al istersen.
Olur. Ocağın üstüne alayım. Şöyle şuraya. Şöyle bir sürü patatesimiz var. Biraz bir patates kızartacağız bakalım. Ne kadar koyayım?
Olduğu kadar, çok abartmayalım.
Yani mesela bunu full doldurmayız.
İkisi yok yok. Bunu hiçbir zaman doldurulmaz.
Yani biraz şey kalacak kadar. Bence bu kadar yeter ya. Ha? Ya da biraz daha koyayım mı?
Yok, bence kafi.
Evet, bu kadar yeterli. Tamam. Bunu koydum. Philips'in işte şu özelliği güzel. Tutmak zorunda değilsin. Evet.
Oğlum, o kadar patates kim yiyecek?
Yeriz ya.
Yok ya, abartma ya.
Patates kızartması bu, yenir. Tamam. Evet, tabii hazne genişliğinden kaynaklı bu tabii daha çok aldı ama.
Hepimiz acıkırız. Tamam.
Şimdi zaten ikisinin de bu konuda hazır bir programı var. Buradan geldim. Listeden French fries patates kızartması ikinci seçenek 180 derece. Ne yapıyorum? Başlata basıyorum.
Evet.
Tamam. Aynı şekilde geldim. Benim menümde de dondurulmuş patates bastım. O kendisi Smart Sensing teknoloji dediği akıllı otomatik algılama teknolojisiyle kendi dakikası ve süresini süresini ve ısıtmasını kendi belirliyor. Ama genelde zaten hep aynı oluyor. Bakalım, göreceğiz. Bu 15 dakikada 180 derecede pişirecek Kumtel. Philips'te genelde biz yaptığımızda işte 22-24 dakikada falan pişiriyor. Bakalım neler olacak.
Şimdi ikisi de 180 derecede, diğeri de 180 derecedeydi. 180 derece 16 dakika Philips kendi kafasına göre o teknolojisi sayesinde algıladı.
Belirledi.
Bizimkisini biz atıp direkt basmış olduk. Normalde ilk 1 dakika bir boşta çalışıyordu, sonra ekliyorduk. Olsun, daha önceden ısıttıydık. O da büyük ihtimal 15 dakika yazıyordu üzerinde herhalde. Evet, 15 dakika.
Evet.
Hemen hemen aynı sürelerde bitecek. Arada 1 dakika falan gibi bir fark olacak. Bakacağız, içindeki pişme durumuna göre ekstra süre ekleyebiliriz ikisine de. Evet arkadaşlar, bunu birine 15 dakika, bir de 16-17 dakika gibi bir süre verdiydik. Ama bunun 1 dakika ısınma süresini beklemeden çalıştığımız için bu da 16 dakika durmuş oldu. Şimdi ikisi de bitti. Bu da bitti. En son artık son fan üflemeleri ve durdu.
Şimdi ikisindeki patatesleri de açıyorum böyle canlı canlı görelim. Evet, Philips'inki gayet güzel. Gayet rengi de hoş duruyor. Aynı şekilde Kumtel'inkini de açıyoruz. Yani hemen hemen renkleri aynı. Görselleri de aynı ama tabii bir bakmak lazım. Pişmiş mi pişmemiş mi kontrol etmek lazım. Az da atalım mı yoksa bu şekilde çıkaralım mı sence?
Bence çıkaralım. Sürelerine göre test edelim, kendilerini ayarladım.
Çıkaralım diyorsun. Sürelerine göre test etmiş olalım o zaman. Kullanmasını bildiğim kolay olanını şuraya soldakine döküyoruz. Tamamen sıfır yağ ile pişirdik. Hiç yağ koymadık. Diğer üründe de aynı şekilde bunda da hiç yağ yok. Philips'inkinde onda da şöyle kaldırınca ayrılıyormuş. Evet, onu da buraya ayırıyoruz. Miktar olarak tabii Philips biraz daha X-Large olduğu için ondaki miktarı biraz daha bol. İkisinin haznesi dolsun diye. Evet, şimdi hemen hızlıca bakalım.
Şimdi test et bakalım, yorumlarını alalım.
Şöyle en üstten ama aşırı sıcak. Oho, parmağı bile yakıyor. Güzel, çıtır gayet. Şimdi bizimkinden bakalım bir tane. Bu biraz daha çıtırdatmış. Bunu sanki böyle bir dakika daha ekstra istermiş gibi ki zaten bir dakika fazla piştiydi o. Ama güzel. İkisi de yanacak kıvamda yani.
Bir tane ben de bakayım.
Bak bakalım canlı canlı.
İkisi de güzel.
Alalım artık.
Aynen.
Yiyelim. Acıktık.
Yiyelim o zaman. Hadi videoyu sen kapat bugün.
Videoyu kapanışı nasıl yapıyoruz bilmiyorum. Arkadaşlar abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın.
Abone ol ve
Melodi Serkan.